Tabii Eylül'le günlük olan üç saatlik telefon konuşmanı yaptın. Annemin geldiğini öğrendim.
Görüntülü konuşma yaptık bir kere.
Hmm. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi geceler.
Nasıl geçti?
Güzeldi, annem çok mutluydu. Gülüştük, konuştuk, hırlaştık işte.
Ay ne güzel.
Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Ayrıca ben tekrar şarkımı çalmanı istiyorum. Seninle söylemek istiyorum. Seninle hayaller kurmak istiyorum. Sabaha kadar konuşmak.
Sadece konuşmak mı istiyorsun ha? Sadece konuşmak.
<laughs>
Ya önce bir Selim abiye görünelim mi? Ben adamı bugün hiç görmedim.
Misafirleriniz de var.
Ya.